Selam arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Serpil'in mutfağından hepinize sevgiler. Bugün sizlere çok basit ve pratik bir kek tarifi vereceğim. Bu keke mikser bile gerekmiyor. Elimizde çırparak kolayca yapabileceğimiz bir kek tarifi vereceğim. Yıllardır yaptığım bir kek tarifi. Ben göz kararıyla yaparım her zaman ama bugün size ölçüyle sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi 3 yumurtamız var. Bunu hemen çırpma kabına alalım. 1 su bardağı toz şekerimiz var. Şöyle yakınlaştırayım sizler de rahatlıkla görün diye. Elimizle iyice çırpıcı yardımıyla güzelce çırpacağız arkadaşlar. İyice köpürene kadar. Kolaylıkla herkesin yapabileceği bir kek tarifi. Aslında çoğu tarifimde mikser kullanıyorum. Fakat bunu böyle hemen pratik olsun diye, sizlere de bir fikir olsun diye elimle çırparak göstermek istedim. Bir de bu kekime ben süt yerine yoğurt kullandım. Siz de arzu ederseniz yoğurt veyahut da süt kullanabilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağım var. Bunu katıyorum. 1 su bardağı da yoğurt arkadaşlar. Hiç fark etmez, yoğurt, ekşi veyahut da tatlı olması hiç önemli değil. Sonuçta şekerle buluştuğu zaman kekin tadı harika oluyor. Siz de denediğinizde göreceksiniz. Yani evinizde süt olmadığı zaman yoğurt katabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi bu tarife 3 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Ben göz kararı yaptığım için sizlere daha güzel sunabilmek için ölçüyle yapmaya çalıştım. Ama tam istediğim kıvamı oluştu yani, güzel oldu. Tam istediğim kıvamda oldu. 3 su bardağı unumuzu güzelce yavaş yavaş ekleyip çırparak, kıvamına bakarak koyu bir kek kıvamına getireceğiz arkadaşlar. Bir paket şekerli vanilin var. 1,5 paket de kabartma tozum var arkadaşlar. Kabartma tozunda asla az kullanmayın. Yani bir kalıp keke muhakkak 1,5 paket veyahut da bir çeyrek katabilirsiniz. Bir paketle mümkün değil yani, kabarması güzel olmuyor yani. Çok fazla kabarmıyor. O yüzden muhakkak kabartma tozu fazla olacak.
Tabii çok faydalı değil ama yani keklerimize kabartma tozu fazla olmadığı zaman mümkün yok, kabarmıyor. Normalde sade yaptığım kekleri ben kabartma tozunun üzerine böyle bir yemek kaşığı limon suyu sıkarım. O kabartma tozunun o acımsı tadı var ya, onu alır, çok güzel yapar kekin tadını. Genelde borcamlara, dikdörtgen borcamlarımız var ya, genelde ona dökerim bu tarifi, bu ölçüyü. Çok da güzel olur. Üzerine susam, ceviz, mozaik de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez yani. Bu tarifle şöyle bakın, sürekli karıştırıyorum. 3 su bardağı un ekledim. İyice koyu bir kıvam aldı. Yalnız süt katacak arkadaşlarımız 3,5 su bardağına yakın o şekilde un kullanabilir, kontrollü bir şekilde. Evet, kekimiz bu kıvamda. Koyu ve güzel bir kıvam. Bir su bardağı çikolata kaplı fındığım var. Bunlar büyük marketlerde, pasta malzemesi satılan yerlerde var arkadaşlar. Artık hepimiz biliyoruz. Ben de büyük marketten aldım. Aradığımız her şey var. Pasta yapmak için, süslemek için güzel malzemelerin hepsi var. Şimdi daha önceden yağladığım kalıbıma kekimi iyice çikolatasını da karıştırdıktan sonra kalıbıma alıyorum. Daha önceden 200 derecede ısıttığım fırınımı 175 dereceye alıyorum. 45 dakika pişireceğiz. Pişirdikten sonra sizlere döneceğim arkadaşlar. Evet, kekimiz pişti. Çok da güzel kabardı. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Sürekli bir kürdan yardımıyla, hatta ben çöp şişlerle kontrol ederim böyle derin kaplarda olan keklerimi. Bu şekilde iyice böyle 10-15 dakika beklettikten sonra kekimiz iyice ılındıktan sonra kalıptan çıkarabiliriz. Asla sıcakken çıkarmayın, yapışıp kalabilir arkadaşlar. Ben üzerini kahvaltılık çikolatayla azıcık ılıttıktan sonra böyle süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Sade de yiyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Çok güzel oldu. Böyle yumuşacık, fosur fosur çok lezzetli bir kek oldu. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.